Arkadaşlar merhaba, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bu buluşmamızda sizlere dört kavramdan bahsetmek isterim. Kalem, kitap, sahife ve safha kelimeleri. Arap dilinde galeme kökü var. Galeme kökü budamak manasına gelir. Kalem kelimesi buradan türetilir. Aynı köke ait fakat babları, formları farklı. Galleme fiili, o da düşmanı silahsız bırakmak demek. Bu da çok enteresan. Düşmanı silahsız bırakmak. Kalem kelimesiyle kökteş olan galleme fiilinin üzerinde düşünmek lazım. Efendim kitap ise ketebe fiilinden türetilir. Ketebe fiilinden bizim Türkçemize çok fazla kelime geçmiştir. Kitap bunlardan biridir. Mektup hakeza öyle, mektep öyle, katip öyle vesaire. Bu fiilin iki tane temel anlamı var. O da şu: bağlamak ve dikmek. Araplar şöyle diyorlar: ketebel curh, yarayı dikti. Ketebel bagil, yani bineği, katırı bağladı. Kitap kalem ile kesilen, parçalanan, ayıklanan mühim anlamın dikilmesi ve bağlanması demektir. Yani kitap dağınık bilgileri bilinçli bir bağla bir araya getirmek, sabitlemek manasına gelir. Tam bu noktada sahife ve aynı kökten, sahifenin türetildiği aynı kökten gelen safha kelimesi de çok önemli. Sahife burada devreye giriyor. Elde edilen malumatın yazıya geçirilmesi. Yani bu muazzam buluşmanın, bu bilgi birikiminin dış yüzüdür sahife. İşte yine bu noktada safha kelimesi devreye girer. Çünkü elde edilen malumat hayata yansıtılması lazım. İşte yeni safhaların önünü açmak için kalem, kitap ve sahifenin birleşmesi hali safhaya sebebiyet veriyor. Yeni safhalar açılıyor, yeni ufuklar arkadaşlar. Sahife yazının yüzü, safha hayatın yüzü oluyor. O halde şöyle diyebilir miyiz efendim? Kalem hakikati ayıklıyor, temizliyor. Kitap hakikati sabitleştiriyor, bağlıyor. Sahife onu görünür kılıyor hayatınızda ve safha ise tüm bu sürecin hayata dokunan yeni bir iklimde vücut bulmasını sağlıyor. Benim aklıma İngiliz şair Lord Byron'ın bir sözü geldi. Onunla bitirelim mi? Bir damla mürekkep bir milyon kişiyi düşündürebilir. Evet, bunu bir damla mürekkep yapar ve bunu kalemle yapar ve bunu kitapla yapar ve bunu sahifeyle yapar. Düşünmeniz ümidiyle efendim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.